Merhaba arkadaşlar, ben size bir şey yapacaktım. Unuttum.
<laughs> Tamam, hadi soy bakalım. Kabını onun içine atmayacaksın. Hadi soy, tamam.
Hadi.
Soy bakalım, mandalinadan buzlu bir şey yapacağız.
Ne yapacağız ki?
Görürsün, sürpriz.
Heyecanlandım.
<laughs> Şimdi tek tek içine koy. Heh, tek tek içine koy. İki tane değil, bir tane.
Nerede?
<laughs> Oydu oydu, o biriydi. Kız bu. <laughs> Kayla ya.
Nerede?
Oh. <laughs> Tamam, diğerini yap. Diğerini. Devam et, boş ver. Diğerini yap. Hadi onları da koy bakalım. Hadi şimdi bir de limonumuzu sıkıyoruz. Sıkabilir misin? Gözüne gelmesin, dikkat et. Sık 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 sık.
Ama çekirdek girdi içine.
Çekirdek bir şey olmaz. Sık ama her tarafına sık. Gezdir öyle ha ha. İyice sık, suyu bitsin.
Arkadaşlar şimdi bunu şeker dökeceğiz.
Hadi dök bakalım. Birazcık daha dök, o az oldu. Az oldu, çok dök. Doldur doldur dök. Hah. Bir tane daha öyle dök. Çok al ha. Dök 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 dök. Karıştır karıştır karıştır. Bakalım nasıl oluyor.
Ama limon var. Yok, çekirdek var.
Çekirdek bir şey olmaz. Güzel oluyor mu? Tamam, şimdi mandalinaları kabımıza koyalım. Elinle koyabilirsin. Elinle koyabilirsin. Yeme hadi.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Hadi koy.
Buna mı koyayım?
Evet koy. Tek tek koy. Elinle de koyabilirsin istersen. Böyle. Bunu ne yapacağız biliyor musun sonra? Koy koy.
Biliyorum biliyorum ben.
Ne yapacağız?
Biliyorum.
Ne yapacağız söyle.
Ama onu söyleyeceğim de.
Hı. Bence bu tamam. Evet, dondu. Bir gün geçti, dondu.
Bakın arkadaşlar.
Evet Kayla, sen yaptın bunu.
Bakın. Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hadi bakalım tadına bak bakalım nasılmış.
Ama çok donmuş.
Buz. Buzlu mandalina. Isırabildin mi? Ne oldu? <laughs> Güzel mi değil mi onu söyle. Beğendin mi beğenmedin mi?
Beğendim.
Beğendin mi?
Hı.